Hürriyet. Galatasaray'da Abdülkerim Bardakcıdan Marcao ve milli takım açıklaması. Galatasaray stoperi Abdülkerim Bardakcı, sabah antrenmanında açıklamalarda bulundu. yirmi sekiz yaşındaki stoperin sözleri şu şekilde. Konya gibi bir şehirden İstanbul'a, çok büyük bir camiaya geliyorsunuz. Bunun zorlukları var. Yeni arkadaşlıklar ediniyorsunuz. Birkaç tane hata yaptım ve psikolojik olarak zorlandım ama genel olarak psikolojisi güçlü bir insanım. Her hafta çok çalışarak bunu atlattım. Emin, Metehan, Ross var. Kimsenin şüphesi olmasın. Yokluğumda hepsi aslanlar gibi mücadele edecektir. Gözden kaçmasın. Beşiktaş ve Galatasaray'ın Amir Hadziahmetoviç transferi için yaptığı son teklifler. Yönetim kararıyla, haberi görüntüle. Sezon başından beri camia olarak tek odaklandığımız şey şampiyonluk. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. En iyi oynayan, en iyi mücadele eden biziz. Aile ortamı var. Bu da başarıyı getiriyor. Her Türk futbolcu gibi davet bekliyorum. İnşallah oraya gidip milli formayı terletirim. Bunun için sabırsızlanıyorum. Hücumda çok kaliteli isimler var, savunmada da aynı şekilde. Defansı en önde başlatıyoruz, hücumu da en geride başlatıyoruz. Az gol yemeye ve çok gol atmaya devam ederiz inşallah. Geçen sene psikoloji olarak kötü olan bir Galatasaray vardı. Bundan her futbolcu etkileniyordu. Kişisel olarak Marcão'yu çok beğeniyordum. Bu sezon takım olarak daha iyiyiz. Nelsson ile çok iyi anlaşıyoruz. Arkamızda da ok kaliteli bir kaleci olan Muslera var. Şu anda her şey iyi gidiyor. Benim en önemli özelliklerimden biri oyun kurabilme. Takıma bu anlamda daha fazla katkı vermek istiyorum. Geçen sene çok gol atmıştım, bu sene kaçırıyorum. İnşallah gollere de başlayıp akıma katkı yaparım. Zamanında birinci lige çok kiralık gittim. Çok geç kaldığımı ben de düşünüyorum. Genç yaşlarda bu seviyeyi yakalasaydım çok farklı olabilirdi. Nasibimizde bu varmış. Ben sürekli oynamak isteyen bir oyuncuyum, yedek beklemeyi sevmediğim için kiralık gitmeyi tercih ettim hep. Şu anda odaklandığım tek şey Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak. İnşallah Galatasaray efsanesi olarak kalabilirim. Takımdaki büyükler aile ortamı yaratıyor. Aile ortamı oluşturuldu. İstatistikler yalan söylemez, bu ligin en iyisiyiz. Galibiyet serisini ne kadar olursa devam ettirmek istiyoruz. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.